Homeros. Lotus Yiyenler Ülkesi. Seslendiren Akın Altan. Kral Odysseus, on iki büyük gemisi ve tayfalarıyla birlikte Troya'dan yola çıkar çıkmaz, karşı konulmaz bir kasırgaya yakalandı. Rüzgar, İzmaros kentine sürükledi. O zamanların savaşçıları nasıl davranırlarmış bilirsiniz. İşte Odysseus da öyle davrandı. Kenti yakıp yıktı, yerle bir etti. Erkekleri kılıçtan geçirdi, kadınlara ve mallara el koydu. Hepsini adamları arasında paylaştırdı. Ama adamlarını uyarmaktan da geri kalmadı akıllı Odysseus. Paylarına düşeni alıp İzmaros kentinden hemen kaçmaları gerekiyordu. Gel gör ki kafasızlık ettiler. Odysseus'un uyarısına kulak asmadılar. Kumsalda mola verip konakladılar. Göğe yükselen ateşler yaktılar. Koyunları, öküzleri kestiler. Şarap testilerini taşıdılar, yiyip içmeye koyuldular. İşte tam o sırada komşu kentlerde oturan savaşçılar çıka geldiler. Korkunç bir savaş patlak verdi. Odysseus nice can yoldaşını o savaşta yitirdi. Yitirdikleri arkadaşlarının acısını yüreklerine gömüp, yeniden gemilere binip denize açıldılar. Oysa bir bilseler, daha neler gelecekti başlarına. O sıra bulutları devrişen tanrılar tanrısı Zeus, Poyraz yelini çağırdı. Gemilerin üstüne amansız bir kasırga saldı. Yeryüzü, gökyüzü ve deniz çepeçevre bulutlarla kaplandı. Sonra birden gece indi gökten yere. Gemiler karanlığın ortasında bir oraya bir buraya yalpaladı durdular. Rüzgar yelkenleri paramparça etti. Sonunda fırtınayı atlattıklarında baba ocağı İtaka'ya oldukça yaklaşmış bulunuyorlardı. Ama tam Malaya burnunu dönerlerken azgın dalgalar, karşı durulmaz akıntı ve coşkun poyraz yeli el birliği ettiler, gemileri yakalayıp Kitera adasının ötelerine attılar.
Tam dokuz gün dokuz gece. Ölümcül dalgalarla boğuşup da karaya vardıklarında bir de baktılar, lotus yiyenler ülkesine gelmişler. Neyse ki ora halkı iyi yürekli çıktı. Onlara dostça davrandı. Dahası Odysseus'la arkadaşlarına kendi yedikleri lotus meyvesinden bile sundular. Ama bu baldan tatlı meyveyi yer yemez, adamlar gemileri de unuttular, yurtlarına dönmeyi de. Gözleri hiçbir şey görmez oldu. Lotus yiyenlerin yanında kalıp bu akıl çelen meyveyi yemekten, sırt üstü yatıp keyif çatmaktan başka bir şey düşünmez oldular. En sonunda Odysseus baktı başka yolu yok, yalvarıp yakarmalarına, sövüp saymalarına aldırmaksızın adamlarını zincire vurdu. Sürükleyip gemilere götürdü. Bırakmadı lotus meyvesinin son bir kez tadına baksınlar. Yoksa işler iyice sarpa saracaktı. Hepsini küreklerin başına oturttu. Çok geçmeden hep birlikte küreklere asıldılar. Gemiler yeniden kül rengi sulara açıldı. Tepegöz'ün mağarasında. Yürekleri kan ağlayarak engin denizlerde yol aldılar. Köpüklü dalgaları arkada bıraktılar. Sonunda ne görsünler? Yasa tanımaz, yabanıl tepegözlerin topraklarına gelmemişler mi? Bu tepegözler, ulu tanrıların cömertliğine sığınır, ne ekin eker, ne çift sürerlerdi. Çalışma nedir bilmez yaratıklardı bunlar. Arpalar, buğday başakları, koca koca üzüm salkımları kendiliğinden filizlenip boy atardı topraktan. Tepegözlerin ne aşı boyalı gemileri vardı, ne de kıyı kıyı dolaşacak yelkenlileri. Dağ doruklarındaki mağaralarında yaşarlardı. Her biri kendi karısıyla çocuğunun egemeniydi. Her biri kendi bildiğini okur, kimse kimseye karışmazdı. Tepegözlerin limanının tam karşısında, yakınlarda bir yerde baştan başa ağaçlarla kaplı küçük bir ada vardı. Bu adacıkta yaban keçilerinden başka canlı yaşamazdı. Aslında hiç de fena bir yer değildi burası. Yumuşak ve sulak otlaklar, bereketli topraklar, gemilerin kolayca sığınabileceği çarşaf gibi koylar. Üstelik koylardan birinin ağzında bir mağaranın içinde bir pınar fışkırıyordu. Kavak ağaçlarının çevrelediği, suları pırıl pırıl bir pınar.
Böylece tanrılardan bir tanrı Odysseus'un gemilerine yol gösterdi. Ay bulutların ardında gitmişti. Denizin üstünde gecenin karanlığı kol geziyordu. Gemiler kumsala varıncaya kadar Odysseus adayı da kıyıya çarpıp parçalanan dalgaları da göremedi. Gemiler kıyıya yanaşınca bütün yelkenleri topladılar. Sonra topluca karaya çıkıp kumsala uzandılar. Şafak sökünceye dek deliksiz bir uyku çektiler. Gün ağarınca kalktılar, adayı baştan başa dolaşmaya çıktılar. Zeus babanın kızları, nimfeler de Odysseus'la arkadaşları kıvrık yayları ve sivri kargılarıyla av avlasınlar diye yaban keçilerini tepelerden aşağılara saldılar. Bereketli bir av oldu. Bütün gün şölen yaptılar. Doyasıya et yiyip tatlı kırmızı şarap içtiler, keyifleri yerine geldi. Tepegözlerin ülkesi hemen karşıdaydı. Yaktıkları ateşlerden yükselen dumanlar görülüyor, koyunlarla keçilerin melemeleri işitiliyordu. Odysseus'la arkadaşları o geceyi de kumsalda geçirdiler. Ertesi sabah Odysseus, Tepegözlerin ülkesini kolaçan etmeyi kararlaştırdı. Adamlarını bir araya toplayıp dedi ki, "Sevgili dostlarım, siz burada kalın. Ben kendi gemim ve tayfalarımla gidip şu karşıki ülkeye bir bakayım. Bakalım orada oturanlar ne yer ne içer." Odysseus böyle deyip gemisine bindi. Tayfalar da küreklerin başına geçtiler. Asıldılar küreklere. Boz renkli denize açıldılar. Az sonra kıyıya vardıklarında karşılarına bir burun çıktı. Burnun tam dibinde bir mağara ağzı çarptı gözlerine. Burası koyunlarla keçilerin kapatıldığı bir ağıldı. Mağaranın dışındaysa taşlar, yüksek çam ve meşe ağaçlarıyla çevrili bir avlu vardı. Ekmek yiyen bir insanoğlunun barınağından çok, kocaman bir devin, ağaçlarla kaplı bir dağ doruğunu andıran sığınağıydı sanki burası. Göreceklerdi bakalım. Odysseus, tayfalarına geminin başından ayrılmamalarını tembihledi. Sonra da en yiğitlerinden on iki adam seçti. Yanlarına bir tulum dolusu tatlı şarap aldılar. Deri torbalarını da yiyecekle doldurdular. Odysseus yüreğinde bir tedirginlik duyuyor, orada hiç de iyi karşılanmayacaklarını içten içe seziyordu.
Mağaraya girip içeriye bakındılar. Ortalıkta kimseler yoktu. Yoksa evin efendisi semiz sürülerini otlatmaya mı götürmüştü? Ama çevrelerine şöyle bir göz atınca şaşkınlıktan küçük dillerini yutuyorlardı az daha. Sepetler tepeleme peynir doluydu. Bir köşede kuzular, oğlaklar dolanıyordu. Ağzına kadar taze süt ve ayran dolu kaplarsa sıra sıra dizilmişti. Tayfalar kuşkuya düşmüş, mağaradan hoşlanmamışlardı. Biz en iyisi peynirleri, kuzuları, oğlakları alalım, gemiye atlayıp uzaklaşalım bu uğursuz yerden, diye sızlandılar. Gerçekten de Odysseus onların yakarmalarını dinleseydi, başlarına hiçbir bela gelmeyecekti. Ama şeytan mı dürttü nedir? Odysseus, devi ille de görmek istedi. Bakalım bu insan azmanı ne armağanlar verecekti konuklarına. Oturup bir ateş yaktılar. Tanrılara türlü türlü sunular sundular. Devin mağaraya dönmesini beklerken kendilerine bir peynir şöleni çekmekten de geri kalmadılar. En sonunda bir kucak dolusu dalla çıka geldi dev. Anlaşılan akşam yemeğini pişirmek için ateş yakacaktı. Ama kucağındaki dalları kaldırıp yere çalınca öyle bir gürültü koptu ki Odysseus'la tayfalarının ödü patladı. Her biri kaçıp bir deliğe gizlendi. Sonra o koca yaratık sağmal koyunlarla keçileri içeri aldı, koçlarla tekeleri ise dışarıda çitle çevrili avluda bıraktı. Sağıma başlamadan büyük bir kaya parçasını mağaranın ağzına yuvarladı, girişi kapadı. Kaya o denli büyüktü ki, dört tekerli yirmi araba bir araya getirilse taşınmazdı. "Vay canına! Siz de kimsiniz?" diye gürledi. "Burada ne arıyorsunuz? Tacir misiniz, serüven düşkünü mü? Yoksa yağmacı korsanlar mı?" Devin mağaranın duvarlarında korkunç bir biçimde yankılanan sesi adamların yüreğini yerinden oynattı. Ama Odysseus kapıp koyvermedi kendini. Koca devin sorusunu soğukkanlılıkla yanıtladı. Troya'dan yurtlarına dönen ama yollarını yitirdikleri için oraya sığınan savaşçılar olduklarını söyledi. "Önünde diz çöken yabancılarız," dedi. "Bilirsiniz, soylu efendimiz. Tanrı konuklarını yüce Zeus da korur, yol gösterir." Ama taş yürekli dev oralı olmadı. Homur homur homurdandı.
"Bana bak yabancı. Bu ülkede tanrılardan korkulduğunu sanıyorsan, salağın teki olmalısın," diye dudak büktü. "Biz tepegözler, tanrılardan çok daha güçlüyüz." Tepegöz böyle dedi ve Odysseus'un iki tayfasını tuttuğu gibi kafalarını taşlara çarptı. Zavallı adamların beyinleri kafataslarından dışarı fırlayıverdi. Sonra onları parçalara ayırdı. Akşam yemeğini hazır etti. Ötekilerse bu yürek parçalayıcı olay karşısında büyük bir yılgıya düştüler. Umarsızca bağırıp çağırdılar. Ellerini kaldırıp Zeus'a yakardılar. Tepegöz, karnını insan etiyle doyurup sütünü de içtikten sonra koyunlarının arasına uzandı, uykuya daldı. Odysseus bir an sivri kılıcını çekip canavarın göğsüne saplamayı geçirdi aklından. Ama sonra o iri kaya mağaranın ağzını kapadığı sürece kurtulmanın olanaksız olduğunu fark edince caydı. Tepegöz doğan günle birlikte uyandı, kalkıp bir ateş yaktı. Koyunlarını, keçilerini bir bir sağdı. Arkasından adamlardan ikisini daha kaptı, sabah yemeğini yedi. Yemek faslı tamamlanınca mağaranın ağzını örten kayayı tüy gibi kaldırdı, hayvanlarını dışarı çıkardı. Sonra kayayı yeniden yerine yerleştirdi. İnsanın içini ürperten bir ıslık tutturarak semiz sürülerini tepelere doğru sürdü. Odysseus mağaranın içinde kala kalmıştı. "Tayfalarımın öcünü nasıl alırım? Buradan nasıl kurtulurum?" diye düşünüyordu. Düşündü, taşındı. Sonunda en uygun yolu buldu. Tepegöz, yeşil zeytin ağacından koparılmış bir dal bırakmıştı mağarada. Kurutup değnek yapacaktı. Ama öyle bir değnek ki yirmi kürekli bir gemiye direk olurdu. Odysseus daldan bir kulaçlık bir parça kesti. Ucunu sivriltti. Adamları da sağını solunu yontup düzelttiler. Sonra Odysseus dalı aldı, sivri ucunu ateşte kızdırıp iyice sertleştirdi. Götürdü, mağarayı kaplayan çalı çırpının arasına gizledi. Sonra adamlarına döndü. "Hadi, kura çekin bakalım," dedi. "Görelim bakalım, kimler yardımcı olacak bana. Koca dev horul horul uyurken, sivri sopayı o tek gözüne saplayacağım." Kura en yiğitlerinden dördüne çıktı. Odysseus'la birlikte beş ediyorlardı.
Tepegöz akşamüstü sürüleriyle otlaktan döndü. Ama bu kez dişi erkek ayırmadan bütün hayvanları içeriye aldı. Gene o iri kayayı kapının ağzına koydu, sonra sırayla sağdı hayvanları. İşlerini bitirince de Odysseus'un iki tayfasını daha aldı, ürkünç akşam yemeğini hazır etti. Odysseus bu fırsatı kaçırmadı. Hemen Tepegöz'ün yanına yaklaştı, koca bir tastan kırmızı şarap sundu. Tatlı insan etinin üstüne bu kırmızı şarap çok iyi gider, efendimiz, dedi. Tepegöz tası aldı, bir dikişte mideye indirdi şarabı. Tadına doyamamıştı anlaşılan. Çünkü biraz daha vermesi için Odysseus'a yalvardı. Şaraba karşılık paha biçilmez armağanlar vereceğini söyledi. Odysseus tası bir daha doldurdu, sonra bir daha. Oysa bu koyu şarap biraz su katılır öyle içilirdi. Tepegöz üç tas şarabı devirince kafayı bulmuştu. "Adın ne senin?" diye sordu Odysseus'a. "Benim adım hiç kimse," diye yanıtladı Odysseus. "Öyleyse anlaştık. Ben de en son hiç kimseyi yiyeceğim," dedi acımasız canavar. "Benim armağanım da bu işte." Böyle dedi. Sonra patladak yere yuvarlandı. O saat uyuyakaldı. Odysseus hemen sivrilttiği koca dalı gizlediği yerden çıkardı, sivri ucunu ateşe tuttu. Dalın ucu korlaşmak üzereyken çekti ateşten. Arkadaşlarının yardımıyla kaptığı gibi devin üstüne atıldı. Sopanın kızgın sivri ucunu tam gözünün ortasına sapladı. Saplanan sopayı birkaç kez döndürdüler. Koca yaratığın tek gözünden cızırtılar çıkıyor, dumanlar tütüyordu. Tepegöz yerinden fırladı. Öyle bir çığlık kopardı ki, sesi mağaranın kayalıklarında yankılandı. Odysseus'la adamlarını tir tir titretti. Acıdan çılgına dönmüştü. Kazığı çektiği gibi çıkardı gözünden. Öfkeyle fırlatıp attı bir köşeye. Sonra avazı çıktığı kadar bağırarak dağ doruklarındaki mağaralarda oturan komşularını yardıma çağırdı. Onun çığlıklarını işiten öteki tepegözler dört yandan koştular geldiler. "Ne oldu yahu? Ne böğürüp durursun?" diye seslendiler iri kayanın ardından. "Güzel uykumuzu neden böldün?" "Yetişin dostlarım! Hiç kimse öldürüyor beni."
Diye kükredi bizimki. "Hiç kimse mi?" diye karşılık verdi komşuları. "Hadi canım sen de. Tanrılar belirsiz bir ağrı saplamıştır gövdene. Sen gene de yakarılarını babam Poseidon'dan esirgeme." Sonra çekip gittiler. Akıllı Odysseus, kurnazca seçtiği adıyla onları nasıl aldattığını görünce kendini gülmekten alıkoyamadı. Tepegöz'de acılar içinde kıvrana büküle gitti, mağaranın ağzındaki kayayı kaldırdı. Sonra sürüleri çalmasınlar diye kollarını açıp kapının eşiğine oturdu. Odysseus düşündü, taşındı, sonunda ne yapmak gerektiğini buldu. Koçları üçer üçer birbirine bağladı. Tayfaların her birini de ortadaki koçun yanına yerleştirdi. Kendisi ise koçların en güçlü ve en iri olanını seçti. Koçun karnının altına girdi, İki eliyle kıvır kıvır yapağısına yapıştı. Sonra günün doğmasını beklemeye koyuldular. Şafak söküp de tan yeri ağardığında koçlar otluğa gitmek için mağaradan çıkmaya başladılar. Mağaranın ağzında oturan Tepegöz'se önünden geçen hayvanların sırtını yokluyordu. Ama karınlarının altına bakmayı akıl edemiyordu enayi. Böylece hepsi de sağ salim dışarı çıkmayı başardılar. İçeride bir Odysseus kalmıştı. Odysseus'un bindiği iri koç mağaranın kapısına gelince Tepegöz koca elleriyle yoklayıp şöyle dedi. "A benim güzel koçum, sen her zaman en önde çıkardın. Oysa bu sabah en arkada kalmışsın. Yoksa efendinin gözü kör oldu diye mi üzülüyorsun? Hiç kimse adlı uğursuz bir herif bana oyun oynadı. Önce şarap içirip uyuttu, sonra da gözümü çıkardı. Ah, keşke konuşabilseydin de o rezilin hangi deliğe gizlendiğini söyleyebilseydin. Alimallah, yere çarptığım gibi paramparça ederdim kafasını. O zaman hiç kimsenin yüreğime saldığı acı belki biraz dinerdi. Tepegöz böyle dedi, bıraktı geçsin. Odysseus mağaradan uzaklaşır uzaklaşmaz yere atladı. Sonra da arkadaşlarını teker teker çözdü. Hemen gemiye yollandılar. İkide bir durup arkalarına bakıyorlardı. Adımlarını açarak yürüdüler, koyunlarla sığırları gemiye sürdüler.
Gemide bekleyenler, esenlikle geri dönen arkadaşlarını büyük bir sevinçle karşıladılar. Yaşamlarını yitirenlerin ardındansa yana yakıla yas tuttular, oluk oluk gözyaşı döktüler. En sonunda Odysseus dayanamadı, kaşlarını çatıp bağırdı. "Yeter! Bunca ağlayıp sızlaştığınız! Arkadaşlar! Hadi, toparlayın kendinizi. Şu koyunları gemilere yükleyin de denize açılalım." Az sonra kürekler suları dövüyor, denizin üzerinde ine çıka yol alıyorlardı bile. Daha pek uzaklaşmamışlardı ki, Odysseus ellerini ağzına götürüp Tepegöz'e seslendi. "Hey Tepegöz! Kulak ver şimdi sözlerime. Gördün mü bak, evine gelen konukları yedin diye Zeus seni nasıl cezalandırdı?" Tepegöz, Odysseus'un sözlerini duyunca öfkeden çılgına döndü. Kayalık bir dağın tepesini kopardığı gibi denize fırlattı. Dağ parçası denizi birbirine kattı. Koskoca bir dalga gemiyi kaldırdı, gerisin geri kıyıya attı. Ama Odysseus hemen atıldı, bir kargı yaptı, gemiyi yeniden denize itti. Sonra tayfalarına küreklere asılıp canlarını kurtarmaları için buyruklar yağdırdı. Ama kıyıdan biraz açılmışlardı ki gene tutamadı kendini. Bir kere daha seslendi Tepegöz'e. "Bana bak Tepegöz!" diye bağırdı. "Gözünü kim çıkardı diye sorarlarsa, İthakalı Laertes'in oğlu Odysseus dersin." Odysseus'un bu sözlerini duyunca Tepegöz haykırarak yanıt verdi. "Bir zamanlar bilicinin teki Odysseus'un gözümü çıkaracağını söylemişti. Ama ben Odysseus'un eli yüzü düzgün, iri kıyım biri olarak düşlemiştim. Senin gibi bir sümsükle karşılaşacağımı nereden bilebilirdim? Şimdi gel beni dinle. Geri dön Odysseus. Denizlerin egemeni babam Poseidon'a danışayım. Sana değerli armağanlar vereyim." Odysseus tuzağa düşmedi. Tepegöz'ün çağrısını acımasız sözlerle geri çevirdi. Yaralı dev de ellerini göğe uzattı, deniz tanrısı Poseidon'a yakarmaya başladı.
Poseidon! Yeryüzünü kuşatan denizlerin tanrısı! Sözlerime kulak ver. Gerçekten senin oğlunsan, dileğimi yerine getir. İthakalı Laertes'in oğlu Odysseus bir daha yurdunu göremesin. Ama ille de yurduna dönecek, dostlarına kavuşacak diyorsan, o zaman geç ve yorgun dönsün. Başka birinin gemisiyle varsın ülkesine. Bütün dostlarını yitirsin, ev halkını acılara, kaygılara gömülmüş bulsun. İşte Tepegöz böyle yakardı. Karanlık denizlerin tanrısı da onu duydu. Sonra Tepegöz yerden iri bir kaya aldı, var gücüyle fırlattı geminin üstüne. Kayanın sulara çarpmasıyla kabaran dalgalar, gemiyi tam da gitmek istedikleri adaya attı. Böylece arkadaşlarına kavuşmuş oldular. Sonra kumsalda toplanıp Tepegöz'ün hayvanlarını aralarında pay ettiler. Herkes eşit pay aldı üleşimden. Yalnız iri koçu Odysseus'a verdiler. O da Zeus'a kurban etti. Gel gör ki, tekmil ölümsüzlerle tekmil ölümlülerin tanrısı Zeus, Odysseus'un kurbanını kabul etmedi. O sırada Zeus oturmuş, o yiğit tayfalarla o eşsiz gemileri nasıl yok edeceğini tasarlıyordu. Tayfalarsa Zeus'un kurduğu tuzaklardan habersizdiler. Sabahtan akşama dek bol bol et yediler, tatlı şaraplar içtiler, sözün kısası dört dörtlük bir şölen düzenlediler. Güneş batıp ortalık kararınca da kumsala uzanıp yattılar. Uykunun koynuna girdiler. Sonra şafakla kalkıp küreklerin başına geçtiler. Yeniden denize açıldılar. Yüreklerinde hem yitirdikleri dostlarının acısını hem de kendi canlarını kurtarmış olmanın sevincini taşıyorlardı.